Herkese merhaba, ben Edin Vişça. Trabzonspor YouTube kanal hoş geldiniz. Şimdi sizden gelen sorular cevaplayacağım.
Galatasaray maçında gol anında neler hissettin? Bize sevincini anlatabilir misin?
Evet, Galatasaray maçında gol attım son saniyede. İnanılmaz bir mutluluk hissettim. Çünkü mağlubiyetin, galibiyetin bir maç döndük. İnanılmaz bir şey gerçekten. Belki kesinlikle yüzde yüz bu gol hayatımda belki en unutulmaz gol bir olacak. İlk gol Trabzonspor için. Bir de derbide gol son saniye üç puan aldık. İnanılmaz bir şey. Bir de bu, bu gol belki bir de benim kariyerde nokta bir gol olacak.
Ee, benim Vişça'ya soracağım soru şu: doksanların başında Saraybosna'da çocuk olmak nasıl bir duyguydu?
Evet, o zamanında çocuk olmak çok zor gerçekten. Bazen şeyler hatırlıyorum. Ben de köydeyim. Benim anneye beraber, abiye beraber, ablaya beraber. Üzgün detaylar belki de her gün köyde uçaklardan bombaya attılar bizde. Bizde dağlara kaçtılar, orada saklanıyorlar. Ben de anneye beraber. O günler bazen böyle hatırlıyorum. Zor bir duygu. Böyle bir duygu hiç kimse, gerçekten hiç kimse aynı benim gibi çocuk da hissetmek istemiyorum. Zor bir duygu ama kurtardık. Bazen hatırlıyorum ama gerçekten hayatımda en zor bir şey o, o zamanı.
Edin Vişça'ya sorum şu, Boşnak kültürüyle Türk kültürü birbirine çok yakın olduğunu biliyoruz. Peki yemekler konusunda ne düşünüyorsun? Türkiye'de en çok sevdiğin yemek hangisidir?
Evet, kültür bence de <laughs> yüzde doksan, yüzde yüz hemen aynısı. Bosna'da gittiniz, herkese fark edecek zaten aynısı, hem kültür, şehir. Biz her zaman diyoruz biz iki tane kardeş ülkeyiz. Ee, yemek olarak hepsi seviyorum gerçekten. Bilmiyorum şimdi burada ne diyeceğim ama Bosna'da köfte var, burada mesela burada da köfte var. Çok fark değil. Ama ben de buradan e, tüm Trabzonspor camia, Trabzonspor taraftarlar davet ediyorum. İnşallah bu sene şampiyonluk sonra e, herkese Bosna davet ediyorum.
Edin Vişça'ya sorum, on bir yıldır İstanbul'daydın, Trabzon'a geldin, Trabzon'a alışabildin mi?
Evet, on bir yıl sonra şehir, kulüpte değişmek gerçekten kolay bir şey değil. Ama Trabzonspor'a, Trabzon'a geldim ilk günden burada daha önce de söyledim. Trabzonspor çalışanlar, futbolcular, teknik hocalar, dışarıda çıktım her yerde benim herkese müthiş karşıladı. Zaten dört beş yıl belki altı yıl önce de beni burada isteyenler çok vardı. Ben de gelmek istedim. Biraz her şeyden korktum nasıl olacak ama bugün de çok mutluyum. Bir de e, Trabzonsporlar burada herkese Boşnak gibi çok inatçı, çok böyle hırslı adamlar. Ben, ben de öyleyim. Çok mutluyum. Bosna'da gibi hissediyorum burada gerçekten.
Benim Visca'ya sorum şu, şampiyon olduğumuzda başka bir Karadeniz türküsü söyleyecek mi?
Evet, inşallah şampiyonluktan sonra ama ben de bir kupa da kazanmak istiyorum. Sene için yeni bir hedef, tekrar şampiyonluk için inşallah oynayacağız. Ben tekrar Totem gibi yeni bir şarkı oynayacağım. Hiçbir problem değil, hazırım.
Edin Vişça futbol oynamak dışında neler yapmaktan hoşlanır?
Futbol dışında hiçbir şey gerçekten şimdi düşünmüyorum. Çünkü futbolda yüzde yüz her zaman sadece futbola odaklanıyorum. Her zaman kendine yeni bir hedef koyuyorum. Her, her sene, her sezonda kendine için, takımı için her zaman yüzde yüz yapmak istiyorum. Şu, şu an başka bir şey şu anda hiç düşünmüyorum.
Edin Visca'ya sorum şu. Abdullah Hoca hakkında neler düşünüyor?
Evet, Abdullah Hoca benim öğretmen. on bir sene futbolun öğretmen benim. on bir sene önce benim Bosna'dan aldı. Futbolda her şeyden Abdullah Hoca'dan öğrendim. Küçük detaylar ne kadar önemli. Saha içinde, saha dışında nasıl davranacaksın, nasıl konuşacaksın. Maç içinde her detaylar, sadece paslar, bazen şeyler, onun bugün de farkındayım. O yüzden bu on bir yıl o kadar istikrar futbol oynuyorum. E, futbolda, futbol içinde her şeyden e, Abdullah Hoca'dan öğrendim.
Edin Vişça, şampiyon olduğumuz maçta taraftarın ne yapmasını ister?
Evet, şampiyon oldu maçta ya gol atayım, atacağım ya atmayacağım. Ben de tribünde koşmak, orada zıplamak istiyorum gerçekten.
Benim Edin Visca'ya sorum şu. Biz seni çok seviyoruz. Peki sen Trabzonspor taraftarı hakkında ne düşünüyorsun?
Müthiş bir taraftarlar. İlk maçtan e, geldim burada. Başka bir şey gerçekten. Her maçta full bir stat oldu her maçta. Ben de şöyle bir söyleyeyim. Taraftarlar beraber, e, Trabzonspor camia beraber burada yeniden doğum gibi hissediyorum gerçekten. Burada hiç yorulmuyorum e, maçtan. O yüzden o ne kadar bize destek veriyorsunuz, ne kadar bizim için önemlisin. Ee, belki en iyi örnek bendeyim. Sorularınız için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki maça e, görüşmek üzere.